Öleceksin, öleceksin, hesabını vereceksin. Dünyadayken sefanı süreceksin, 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 süreceksin. Haddi aşar günahların tövbeni edecektin. Uyan mümin, uyan, uyan. Akar zaman sular gibi. Uyan mümin, uyan. Ahir zaman isyan eder. Ölümü de seveceksin, ölümü de seveceksin, ölümü de seveceksin, ölümü de seveceksin. Döneceksin, döneceksin, Rabbine döneceksin. Öleceğiz, öleceğiz, hesap günü göreceğiz. Öleceğiz, öleceğiz.